Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Pochinki atlıyoruz. Yanımda Happy kardeşim var. Hoş geldin Happy.
Hoş buldum kardeşim, hoş buldum.
Arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi ben bir tane AKM çıkardım dün videoda, yani zorla çıkardım ama vermiyorlar, zorlandım arkadaşlar. Bugün sadece AK ile oynayacağız. Hemen hızlıca bir AK bulalım. Ama bak ekran gidiyor arada. AK bulana kadar buradan en azından çıkana kadar şey yaparız. Ya AK bulana kadar bulduğumuz silahlarla oynarız. Sıkıntı değil. Hemen bir tane bulalım, bir tane AK. Tamam, ben M4 buldum bu arada. Oğlum bak normalde vermez de AK challenge yapıyoruz ya. Bana M4, AVM her şey, ama AVM kullanmak yok bu arada arkadaşlar. Onu da kullanmayacağım. Sadece AK. AK 6X yapacağım. Geliyorum geliyorum. Oğlum bana bir AK be. A gördüm.
Oo, zıplıyor lan.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan?
Ses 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 geliyor mu Naruto?
Alo.
Geliyor gülüm, geliyor.
Oo reis ne yapıyorsun ya?
Aa, abi bir saniye.
Ne yapıyorsun reis?
Çatı ne alaka lan? Allah'ım. Bu eleman nasıl bizi göremedi?
Kaldırmaya gitti.
Gitti mi bu? Harbiden gitmiş. Ama kovalayalım kovalayalım. Bunda şey yoktur.
Kaldırsın sonra vuralım.
Aa burada burada. Burada lan. Ne yapıyorsun lan? Abi korktum lan arkadaşlar. Ya bir AK bulalım.
Harbiden ha.
Ben bu AK Pochinki'den bulmadan çıkmam AK'yi. Pochinki'den. Hemen bulalım. <clears throat> Arkadaşlar AK bulunmuyor bir tık. Oğlum M4 çıkma lan yeter.
A few moments later.
Aa buldum. Buldum lan buldum.
Türkiye'nin en büyük.
Hadi arabayı getir arabayı. Arkadaşlar şuna bakın. A fırlatıcısı istiyor mu? Abi ekran gitme ya. AK bulduk, ekran gidiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak. Oy. Geliyorum geliyorum.
Burada sporcu var.
M4 de aşırı uyuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu bir de 7 level yapacaksın ya. Bak. Ay arkadaşlar zamanla zamanla 4 level falan da yaparım. Nerede o? O botçuk. Gel arabayı gel hemen. Ben şuradan. M4'üm full bu arada ya. Böyle şansım ben.
Bende de var.
Last stock bitmedi, gel sana çekeyim. İstiyor mu?
Lan.
Yani istiyorsan alabilirsin gülüm. Tamam yelek de arkadaşlar. Gel hadi gel gel gidelim. Tamam arkadaşlar 4 killimiz var. Kill az ama problem değil. Oyun sonuna kadar buluruz. Büyük ihtimalle rank maçı zaten rankımız bayağı yüksek. Taç 2 mi ne oldu? Zaten kendi kendine yükseliyor. Hemen devam edelim. Bu arada arkadaşlar kesinlikle 4x AK'yi kullanacağım. Şimdi göreceksiniz zaten ne kadar iyi olduğumu AK'de. 6 bulursak 6'da kullanacağım oğlum. Georgopol'a gidiyorum ha. Gördüğünüz gibi Georgopol'a doğru geldik. Oğlum şurada adam var mıdır lan? Uçak buradan geçmiş de. Yani geçmemiş yani. Burayı da belki... Oğlum buraya adam ne yapsın ya?
Rant atan takım.
Aha.
Kapı açık ha. Bak Victor abi bu, Victor Victor.
Lan Victor lan. Selamünaleyküm. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Abi vurma vurma vurma.
Niye vurmayayım?
Eski. Abi vurma.
Ben...
Siki mi?
Efendim bir daha söyle.
Dostum sen YouTuber mısın?
Duymadım.
Sen YouTuber mısın?
Vurmayayım.
YouTuber'ım YouTuber'ım. İsmim ne benim, duymadım.
Eski Naruto.
Efendim.
Sana arkadaşlık isteği atacağım. Kabul et.
Tamamdır. Arkadaşların nerede? Arabayı hazırla.
Seni TikTok'ta etiketleyeceğim, tamam mı?
Tamamdır canım, arkadaşlar nerede? Oğlum yapma.
Arkadaşçı geldi.
Arkadaşlar nerede? Aa arabayı getir.
Sağacağım.
Aa tekne gidiyor.
Evet bas oraya bas. Gel oğlum arabaya gel.
Gidiyorlar gidiyorlar.
Tam basacağız işte oraya.
Dur ben kontrol ediyorum.
Gel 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 tekne sesi. Oğlum nereye gidiyordu lan onlar? İlk kez tekne. Bak bunlar var ya bunlar. Bak bunlar. Gördün değil mi?
Gidiyor öyle gidiyor gidiyor. Gidiyor öyle düz git.
Gel lan buraya, gördüm gördüm. Onların arkadaşı yolunu kesmemiz lazım. Bir saniye hemen git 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 git.
Benzin pompalıyorum.
Sen bas benzini bas benzini. Buradan gitmişlerse net burada yakalarız. Aha altta.
Aa burada burada.
Yüzüyorlar tabii, bunlar daha çıkmaz ki. Ha burada. Bak çıkacak şimdi burada. Tam burada bekle. Hadi eyvallah. Orada ya yüzüyor ya. Tamam arkadaşlar burayı hızlıca temizledik. Adam tek kişi, adam kafayı yemiş. Normal araba kullanmak varken neden tekne mesela? Çok merak ettim şu an.
Tekne her şeyleri.
Galka tarafına gitsene. Sen bana bıraksana şu an, ya da bırakma. Sen bas benzin bas. Aha önümüzde adam.
Kalabalık. Şunu. Aldım.
Lan bayıl. Tam bir saniye bekle, sakin ol.
Sen AKM kullan diye.
Benimkini de çeksene. Oğlum ben mermim şey oldu zannettim lan. Burada biri var.
Ortam. Sesim geliyor mu?
Ah konuşacak. Lan dur dur, bu deminki çocuk. Lan gel şuraya gel.
Get in the car.
Lan gel şuraya. Lan gel vuracak. Aa beleşkil lan. Lan beleşkil.
Bir sesi var saldım.
Bekle bir 7.62 almam lazım. İyi oynuyor mu? Kaç kaç kaç.
Yo, bir tane vurup kaçıyor.
Bana. Bana.
En son <laughs> baktı olmuyor zıplıyor.
Aynen aynen.
Buradan biri geliyor.
Marked a location.
Gördüm. Tamam. Arkadaşlar burayı hızlıca çok iyi vurduk lan.
Taktiğim nasıldı ama?
Tamam gel. Şu arabayı alalım şu.
Evet. Kaldırmaya gitsene. %100 biri vardır belki.
Ya oraya gidiyorum zaten. Orada bence bunların son üçü de hep düştü ha. Burada bence birileri bekliyor olabilir.
Buz 14'te buz hakimi ne güzel yakışıyor lan.
Değil mi? Arkadaşlar bakın şuna bak. BUZ M4 BUZ AK. Felaket felaket. Şimdi arkadaşlar 34 kişi kaldı ama bunları ya bence Georgopol tarafında ya. Salsana bana şu arabayı sen.
Dur bir drop vardı. Drop'a bir gidip bakayım.
Aa lan tepede buggy lan. Lan buggy durmuş.
Ne güç var lan, alayım mı?
Burada biri var gibi arkadaşlar. Çünkü buggy durmuş.
Dolu gibi araba var.
Hani evde mi? Aa dolu.
Dolu dolu. Pencerede biri var. Bir lan.
AFK mı bu?
Yok lan Victor bu. Fake atan bir Victor. Uy. Tehlikeli eleman bu ha. Tehlikeli birisine benziyor. Hop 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 hop.
Ne yapayım bir dakika dur dur.
Mehmet.
Bu nasıl geldin buraya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Neden burada pustun?
Ben mi pustum? <laughs>
Aynen. Aa burada.
Araba geldi.
Watch out!
Ya oğlum ne alaka?
Watch out!
Ya hadi biz.
Kaldırmaya gidiyor.
El sesi var. Aa. Adam beni bak, adam var ya hani ben yukarı çıktım ya. Benim çıktığımı görmedi tamam mı?
<laughs>
Orada çıktığımı görmedi, sonra beni gördü, bana sıktı. Bana diyor ki neden burada pusuyorsun? Sen deli misin eleman? Deli! Bir kulağı hadi bas bas.
Hayat.
Bak bak bak.
Ananı avradını.
Lan Happy.
Bir tanesinin canı bir.
Happy vay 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 vay. Happy dur.
Tamam dur.
Mecbur vurdum.
Biri arkaya atladı.
Lan bir konuş koyayım.
Değil bomba attım ya. Beynime tüküreyim.
40 yılın başı bir denk geldik.
Kanka içeri gel, bana bomba ver.
Aç kapıyı AQ.
Gel gel, bomba ver lan bana. Helal.
Naruto. Naruto, Naruto.
Naruto duyuyor duyuyor.
Alt katta bekliyor.
Kardeş,
İkinci katta bekliyor. Yatma.
ayıp ediyorsun ha.
Oğlum biz mi ayıp ediyoruz lan?
3.
Adamlar biri konuşuyor, üçü sıkıyordu. Yani baydıktan sonra kardeş sonra. Ah iyi iyi.
Oğlum bana hayvan gibi bomba attı lan.
Ha mesela arkadaşlar
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bombaya düşmem acayip saçmaydı. Bomba kapının diğer tarafında.
ne oldu? Ya ağlama ama bunlar da 4 kişi ne yapıyordu ya böyle? 4 kişi.
Oğlum sana yemin ederim hayvan gibi sprey attım adamlara ya. Arabadayken.
Ha, hepiniz sana güvendiğim için böyle girdim zaten.
Mahvettim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir anda 16 kilimiz oldu bir anda. Gel gidelim.
Ben bir
Arabaya gelsene oğlum, çok adam var ha, rank maçı. Yani şu alanda arkadaşlar 25 kişi var.
kask giden yoksa drop alalım.
Yo yo 3 full 3. Sadece yeleğim çok az kırık da problem değil.
Aha.
Aha. Lan bize AVM denemek ne lan? Ha tepeye çıkacağım.
Ha arabada var, arabada var.
Adamlar tepeyi değil.
Tepedeymiş lan zaten. Çok kötü yerde durduk.
Abi AK'nin aim'i bok gibi bu arada. Aa durmuşlar ha aşağıda. Evde evde gel. Ya sen eleman sen ne yapıyorsun burada?
Aha.
Şurada şöyle bekliyor abi.
Ah be gülüm. Ah be Suat.
Kıyamam ya. Şöyle şöyle minnoş.
Üzümlü kekim benim be.
Araba.
Aha tepede.
Gel gel bizim arabaya gelsene hızlıca. Benzin yokmuş ya da dön bak diyeceğim de.
Gel gel.
Biliyordum oraya gideceğini ya.
Ama vurmayın birbirinizi ya.
Vursunlar oğlum, çok adam var, vursunlar.
Ha tepem dolu, tepem dolu.
Yiyin.
Salıyorum. Vurayım mı?
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Aa zıplıyordu. Tüh, son saniye gördüm ya. Elinize sağlık gülüm. Video çekiyoruz, video. Video çekiyor, video, video.
Tamam.
Videodan gör.
Tamam kili çektim, baymışlardı bu çocuğu. Gel bana Happy. 2S baydı.
Çok iyisin.
Hayır be. Bir sen oraya ses var mı? Sen oyna ya, oyna beni sal. Yap. Gittim ben.
Oğlum bunlar 4 oğlum 4.
Of. Arkadaşlar rank maçı gördüğünüz gibi taç 3 oldum. Şu an eskiye göre taç 3 fazla değil ama yeni rank sistemi ile full taç ve elmas geliyor. Bak platin gelmiyor hiç. Taç geliyor, elmas geliyor ve as geliyor. Değişik bir şey olmuş ama işte zevkli oluyor da işte videolar böyle zor çıkıyor. Sıkıntı değil ama arkadaşlar zaten AK deniyorduk. İzlediği için bize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay chat. Görüşürüz arkadaşlar.